Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün gündüz yapıyorum programı çünkü akşam biliyorsunuz milli maç var. Bu tür zamanlarda programın izlenmesi etkilenebiliyor. Dün biliyorsunuz Mehmet Şimşek Habertürk'e konuk oldu ve bir takım açıklamalar yaptı. Bu açıklamalar ya ana hatlarıyla gerçekten üzücüydü. Biraz bunun üzerinde konuşmak istiyorum. Neler dedi Mehmet Şimşek? Öncelikle EYT'nin muhalefetin popülist siyaseti sonucunda ortaya çıktığını söyledi. Yani muhalefete boyun eğdik dedi bir yandan. 38-39 yaşında insanlar emekli oluyor dedi ama öyle bir durum yok. 41 yaş sınır, çünkü 20 ve 25 yılın doldurulmuş olması gerekiyor. 18 yaşından itibaren de süre geçerli olduğu için yani 40 yaşın altında birisinin emekli olması teknik olarak mümkün değil. 40 yaş da tabii ki çok genç bir yaş, ayrı bir konu. Onu zaten defalarca bu konuları konuştuk. EYT'lilerin hakları var ama diğer taraftan işin içinde de müthiş bir dengesizlik var. Artık çünkü dünya değişiyor. Eski paradigmayla yeni paradigmayı bir arada yaşamak çok fazla mümkün değil. Hatta gençler de şu anda bu ikisinin arasında sıkışmış vaziyette. Çünkü yeni paradigma diyor ki sen yalnız tek başına yaşamalısın. Kazandığın gelir ancak senin kendi karnını doyurmaya yetecektir diyor. Fakat eski paradigmada diyor ki hayır diyor, sen diyor evlenmelisin, çoluk çocuk sahibi olmalısın. Peki şimdi çoluk çocuk sahibi olacaksan, evleneceksen, düğün yapacaksan bu eski paradigmayla bütün bunları yapmaya karar verdiysen yeni paradigmadaki bu maaşla bütün bunları nasıl yapacaksın? Yapman mümkün değil. Eskiden biliyorsunuz fakirler çocuk bakardı, çoluk çocuk sahibi olurdu. Hatta bir laf vardır, zengin parasıyla fakir karısıyla oynaşır. Fakirlerde çocuk yapma oranı çok daha yüksekti. Tek hobileri buydu çünkü. Ama zaman içerisinde bu da değişti. Artık zenginler çocuk yapabiliyor. Fakirler bırak çocuk yapmayı, evlenemiyor bile. Hatta evlenmeyi de bırak, eğer fakirsen yurt dışına çıkma imkanın dahi yok. Ne dedi dün Mehmet Şimşek? Eğer dedi yurt dışına çıkıyorsa zaten bunun dedi parası vardır. O zaman dedi bu kişiden vergi almamız gerekiyor. Ya arkadaşlar, ya o kadar kötü bir durumdayız ki maalesef şu anda iktidarın bize bakış açısı, yani halka genel olarak bakış açısı bu şekilde. Yani yurt dışına çıkabilen bir kişinin maddi durumu iyidir şeklinde düşünülüyor. Eğer senin maddi durumun iyi değilse yurt dışına çıkamıyorsun. Ama bunun yanı sıra İngiltere'de en alt kademede çalışan bir işçi bile yurt dışına istediği ülkeye çıkıyor, istediği tatili yapıyor, Türkiye'ye geliyor, tatili yapıyor. Hatta Instagram'da da görüyorsunuzdur. İşte bir haftalık tatili İngiltere'de bir hafta yaşamaktan daha kolay şeklinde böyle videolar var.
Gerçi artık o da kalmış olmamalı çünkü Türkiye şu anda reelde dünyanın herhalde en pahalı ülkesi olmasak bile ilk üçe gireriz diye düşünüyorum. Çünkü İsviçre fiyatlarıyla başa baş giden bir piyasada bir fiyat durumu söz konusu. Özellikle gıda ürünlerinde, yani direkt olarak vatandaşın kendi yiyeceği ürünlerde. Şimdi bir torba yasa tasarısı var ama bu torba yasa tasarısı ile ilgili konuşulan hiçbir şey yok. Yani direkt olarak devletin söylediği hiçbir şey yok. Dün de Mehmet Şimşek bu açıklamayı yaptı. Biz dedi bir yasa tasarısı üzerinde çalışıyoruz ama insanlar dedi bu konu üzerinde ne yapıyorlar? Bir spekülasyon yapıyorlar ve aslında bizim torbamızda olmayan pek çok şeyi varmış gibi gösteriyorlar. Bunlardan biri de garsonlara verilen bahşiş, kuryelerden alınan vergiler vesaire. Bunun üzerine konuştu. Aslında arkadaşlar yani o da aslında haklı, şöyle haklı. Doğru diyor ama aslında onlara yarayacak şekilde doğru söylüyor. Çünkü gerçekten kamuoyu bu konularla ilgilenirken arka planda o torba yasa tasarısının içerisinde kim bilir hangi maddeler var ve biliyorsunuz ki mecliste zaten bunlar girdiğinde muhalefet ne kadar buna engel olmak isterse istesin iktidarın oylarıyla zaten bu kanun hemen meclisten geçiyor. Biz de ertesi gün okumuş oluyoruz. Dolayısıyla yani 3000 lira olacak şeklinde bir spekülasyon yapılıyor. Fakat daha sonra 1500 liraya çıkartılabiliyor. Belki hatta şunu da düşünüyor olabilir Mehmet Şimşek. Yurt dışına çıkan grup daha seküler bir grup. Bu seküler insanlar da bize zaten oy vermiyor. O yüzden çok da önemli değil. Onlardan bu vergiyi alabiliriz şeklinde de düşünmüş olabilirler. Peki bunun mantıkla herhangi bir izahı mümkün mü? Diğer ülkelere baktığımızda böyle bir şeyin olmadığını görüyoruz. Hiçbir ülkede yurt dışı çıkış harcı ya da tırnak içinde haracı diye bir şey yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani yurt dışına çıkıyorsun, deli dumrul gibi köprünün başında biri bekliyor, memur, ve senden yurt dışı çıkış harcı alıyor 3000 lira. Evet, Mehmet Şimşek Allah razı olsun bunun 3000 lira olmayacağını, <laughs> 1500 lira olabileceğini söyledi. Yani büyük ihtimalle de 1500 lira olacak. Neymiş efendim? Gelir İdaresi Başkanlığı 3000 lira olmasını teklif etmiş. Baba baba baba. Yani bu algının ne kadar alenen yapıldığını görüyor musunuz? Yani Gelir İdaresi Başkanlığı hiç böyle Maliye Bakanı'na sormadan diyor ki ya arkadaşlar biz böyle bir durum var. Şu anda 150 lira, biz bunu 20 katına çıkartalım. 3000 lira olarak teklif edelim. Ve Mehmet Şimşek de bu teklifi teklif edildiği anda gördüğünü düşündüğümüzü zannediyorlar. Ama öyle bir şey yok.
Bu tamamen bir danışıklı dövüş ve bizi, yani vatandaşta tabandaki artık yağını sıkmışlar. Yağın son demleri, yani taze sıkma zeytinyağı bitmiş. Artık Riviera olarak yeni zeytinyağı ne alabilirsek kârdır gözüyle bu vergiler vatandaştan tahsil edilmeye çalışılacak. Bir de işin tahsil kısmı var. Dün Mehmet Şimşek konuşmasında bir yapay zeka firmasıyla konuştuğunu ve bu tahsille ilgili özellikle gelir ile harcama arasındaki aradaki farkı, yani beyan edilen gelirle harcama kıyaslaması yaparak arada bir boşluk olduğu takdirde bu boşluğun peşine düşeceklerini söylemiş. Yani teknik olarak doğru, mantıklı. Bakın şimdi şöyle, yine her zaman olduğu gibi meseleler iç içe geçmiş durumda. Yani bir devlet varsa tabii ki vereceği bir takım hizmetler için vergiyi alması gerekiyor. Tamam. Ama bu verginin artan oranda alınması gerekiyor. Yani en düşük gelirli olan vatandaşların bu vergiyi olabildiğince az öderken gelir seviyesi yükseldikçe ödenen verginin de artması gerektiği aşikar. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama ve lakin peki ülkemizde durum böyle mi? Ülkemizde durum maalesef tam tersi. Yani verginin çok önemli bir kısmı bütün vatandaşlardan tabana yayılmış vaziyette alınıyor. Kurumsal olarak çalışan, çok iyi para kazanan firmalarsa işte yatırım yaptık diyor, zarar ettik diyor, şunu yaptık, bunu yaptık diyor. Hatta bir kısmının da biliyorsunuz vergileri siliniyor. Vergi ödemiyorlar. Bütün vergiyi biz ödüyoruz. Yani bugün Erasmus'la yurt dışına gitmek isteyen bir genç zaten Interrail'le bir uçak, bir tren bileti alacak ve Avrupa'ya gezecek bu genç arkadaş. Ama çıkarken bir de üstüne 1500 lira ya da belki 3000 olacak, bilmiyoruz. Yurt dışı çıkış harcı vermek zorunda. Bu genç çocuk peki zengin mi? Değil. Tam tersine fakir de olabilir. Yani sonuç olarak arkadaşlar gidişat hiç iyi değil. Şu anda içinde bulunduğumuz durumun yani nereye gittiği belli aslında ama yani giden şey şu: gitgide gariban vatandaşın omuzlarına daha da fazla yük binecek. Yani bu torba yasa tasarısında konuşulan şeyler de daha çok, yani bu kanunlar da direkt olarak tabana yayılma şeklinde. Evet, beyan edilen gelirle harcama kıyaslaması yapıldığında bunu kurumsal olarak da kurumsal firmalar üzerinden de ne kadar denetleyebileceksiniz? Ve dün moderatör arkadaş Habertürk'teki çok da fazla Mehmet Şimşek'in üstüne gitmedi. Hani biraz gidiyormuş gibi de gözüktü. Ama mesela affedilen vergilerin tekrar geri alınacağıyla ilgili hiçbir soru sorulmadı. Yani şu anda ki bu vergi paketi tamamen devreye girse dahi toplasan 250 milyar dolar, pardon TL ancak gelir elde edebiliyor devlet. Ama bunun yanı sıra bizim bu yıl içinde sadece ödeyeceğimiz faiz gideri 1 trilyon 200 milyar TL.
Yani bu faiz giderinin 1/4'ü bile değil, hatta 1/5'i oranında bir vergiden bahsediyoruz. Ama bütün bunlar da vatandaşın maalesef iş yapma iştahını da kısıtlıyor. Vatandaş ciddi manada boğazından kesmek zorunda. Ayrıca asgari ücretle ilgili Mehmet Şimşek'in yaptığı tespitte yani son derece sığ bir tespit. Yani Mehmet Şimşek gibi zeki, akıllı, donanımlı bir kişinin yani şu değişkeni göz önünde bulundurmaması da anlaşılır gibi değil. Aslında anlıyoruz. O değişken ne? TÜİK'in verdiği rakamlarla gerçek enflasyon rakamları örtüşmüyor. Vatandaşın sahada hissettiği, yani piyasada hissettiği enflasyon TÜİK'in enflasyonunun en az 2 katı. Ve vatandaşa enflasyona ezdirmedik diyor Mehmet Şimşek. Ve dolar bazında en yüksek maaşın alındığını söylüyor. Ama şu anda dolar bazında dünyanın en pahalı ülkesiyiz aynı zamanda. Ve yarın dolara bir ufak bir devalüasyon gelse tekrardan asgari ücret bir anda 500 doların altına düşecek. Yani bundan evet 2 sene önce 400 dolar seviyelerindeyken asgari ücret vatandaş daha kolay geçiniyordu. Çünkü dolar bazında etin kilosu çok daha düşüktü. Hadi hepsini bir kenara bırakalım. Vatandaşın 2019 yılında dolar bazında ödemiş olduğu vergi 1430 dolarken 2023 yılında dolar bazında ödemiş olduğu vergi 2200 dolara çıkmış. Yani %50'lik bir artış var. Bakın dolar bazında, Türk lirası bazında değil. Yani devlet vatandaştan eskiye oranla çok daha fazla vergi almış. Peki bunun karşılığında verilen hizmetler eskiye oranla 1,5 kat artmış mı? 2019 ile 2023 arasındaki sadece sağlık hizmetleri mukayesesini yapmaya kalksak, mhrs.com'da 2019'da alabildiğin randevuyu bugün hiçbir şekilde alamadığını göreceksin. Yani hepsini bir kenara bıraktık. Sadece bir sağlık kıyaslaması yapsak durum böyle. Evet, yani arkadaşlar mevcut durum iyi değil. Bunu da hep söylüyoruz ama maalesef öyle. Ve tek iyi olan kısım şu. Bunun da bize bir faydası yok. Merkez Bankası'nın kasası dolarla doluyor. Ama diğer taraftan da tabii Mehmet Şimşek kendisi de itiraf etti. Bu dolarların karşılığını verebilmek için Türk lirası basmamız lazım dedi. Bu da Merkez Bankası'nın emisyon hacmini arttırıyor. Türk lirası basıldığında emisyon hacmi artıyor. Emisyon hacmi arttığında da sen faizleri yüksek tutsan dahi enflasyonu düşürmek kolay olmuyor. Hatta çok ilginçtir. Cevdet Akçay bundan 6 ay kadar önce yapmış olduğu açıklamada yıl sonu enflasyon beklentilerinin %38 olduğunu söyledi. Ama buna karşılık bunun çok da gerçekçi olmadığını kendisi de itiraf etmişti. Fakat bugün Mehmet Şimşek yıl sonu enflasyon beklentisinin %38 olduğunu tekrardan söyledi ve bu konuda da kendisi inanıyor.
Yani son 6 ay olabilir bu ama yıl sonu olacağını sanmıyorum. Neden? Çünkü şu anda yani önümüzdeki aylarda muhtemelen %3 civarında bir enflasyon gelecek aylık olarak ortalama. Ama geçmiş aylardan gelen yüksek enflasyonun etkisiyle %50'lerde, belki 50'lerin biraz daha altında kapatmış olacağız yılı. Ama tabii bununla birlikte enflasyonda ciddi bir düşüş başladıktan hemen sonra faiz oranları da düşürülecektir. Hükümetin yapacağı ilk şey faiz oranlarını düşürmek olacak. Yani 2025 yılına girmeden önce biz politika faiz oranının %50'nin altına düştüğünü göreceğiz. Ve bu oranlara düştüğünde de piyasada kısmi bir açılma olacak. Evet, enflasyon oranları düşecek ama bazı ürünlerde fiyat artışı olduğunu göreceğiz. Bunların başında da gayrimenkul olacak arkadaşlar. Özellikle konut ve arsa piyasasında bir miktar, yani ciddi bir artış değil ama bir miktar fiyatlarda bir artış olacak. Bu arada konut piyasası gerçekten durgun vaziyette ama arsa fiyatları hala artıyor. Ben piyasanın içinde olduğum için bunu gözlemliyorum. Ama tabii ki çok böyle büyük bir artış değil. Fakat bu artış neye bakıyor? Bir yarın öbür gün bir kampanya olur, bir anda eksponansiyel bir şekilde artabilir. Ayrıca borsa ile ilgili Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalar da son derece talihsiz. Vergi alınacağını söyledi. Ya işin kötü tarafı şu. Yani borsadan vergi alacağız diyor ama ne vergisi alacağız? Ne zaman alacağız? Hangi oranda alacağız? Bunların hiçbirini söylemiyor. Yani bir anda böyle borsa böyle diken üstünde kalıyor. Hani en azından de ki şu tarihte şöyle bir vergi alınması planlanıyor de. Borsada hangi verginin alınacağını bir anlamış olsun. Ama biz borsadan vergi alacağız dediğinde evet şu an gördüğünüz gibi borsa düşüyor 2 gündür. Yani maalesef bu tür açıklamalar, yani bu açıklamalar, Mehmet Şimşek'in açıklamaları son derece talihsiz oldu. Özellikle hep bunu söylüyorum ama insanlar bunu yavaş yavaş fark etmeye başladı. Mehmet Şimşek şu anda vatandaşla empati kuramıyor. Empati kurabiliyor olsaydı eğer şu andaki asgari ücretin bu kadar iyi olduğunu falan söylemezdi. Yani şu anda öyle bir anlatıyor ki, yani dün öyle bir anlattı ki asgari ücret son derece iyi, vatandaşı ezdirmedik, hatta tam tersine vatandaşın alım gücü arttı diyor. İyi de kardeşim, geçen sene kilosu 50 lira olan peynir, bu yani 50 demeyelim hadi, 100 lira olan peynir bu sene nasıl 300 lira oldu kilosu? Ha ne zaman 50 liraydı? Bir önceki sene, 2 sene önce. 2 yılda %600 artış var. Yani Türk insanının en temel gıdası budur yani peynir, zeytin, ekmek, yumurta, süt, süt ürünleri, et, kıyma. Bunlar insanlar karnını doyuramıyor ve Mehmet Şimşek anladığım kadarıyla bunun farkında değil ya da farkında ama farkında değilmiş gibi davranmaya devam ediyor.
Nereye kadar böyle gidecek? Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Engelliye ÖTV istisnası neymiş efendim? Suistimal ediliyormuş. Suistimal edenlere o zaman ceza ver. Yani birileri suistimal ediyorsa suistimal edenlere ceza ver. Sen bütün engellilere niye ceza veriyorsun? Biliyorsunuz 5 yıl boyunca araba kendilerinde kaldığında 5 yıl sonra ÖTV'siz olarak satabiliyorlar otomobillerini. Ayrıca bugün otomobile en fazla ihtiyaç duyan grup engelli gruplardır. Çünkü engelli grupların toplu ulaşım araçlarıyla bir yerden bir yere gitmeleri kolay değildir. Yani bir sosyal devlet engelli vatandaşlara yardım etmesi gerekirken tam tersine engelli vatandaşlara o mevcutta yaptığı yardımları da ellerinden alıyor. Evet, konuşacak çok şey var arkadaşlar. Bu akşam milli takımın maçı var. İnşallah bakalım milli takım yener diyelim. Ağustos nereden çıktı ya? Avusturya'yla. Ağustos ayıyla maç yapacak milli takımımız. Ben de Superman tişörtümü giydim. Hazır bekliyorum. Buraya aslında bir GK tişörtü yapsak nasıl olur? Çünkü GK'ya en çok ihtiyaç duyduğumuz günlerde yaşıyoruz arkadaşlar. GK, GK, GK. Evet. Toplum, çünkü toplumu kurtaramıyorsun. Toplumun aldığı kararlar maalesef sağduyulu kararlar değil. Toplum ne yapıyor? Toplum siyasetçileri seçiyor kendisine. Yanlış siyasetçileri seçtiğinde o toplumun burnu neyden kurtulmuyor? Bir şeyden kurtulmuyor. Bunları da zaten görüyoruz. Yani çünkü yanlış politikalar yapıldığında bu yanlış politikaların sonucunu yine toplum yaşamak zorunda kalıyor. O yüzden bazı toplumlarda GK şart. TK yapamıyorsun, yani toplumu kurtaramıyorsun. Çünkü toplumun kurtarılma gibi bir niyeti yok, anlamıyor. Ama GK yapabilirsin. Mesela bu şeyde özellikle işte dünden beri biliyorsunuz aslında konularda birikti. Yani bir Ege yangını oldu, Kuşadası yangını. Kuşadası'nda o bölgede yaşayanlara bir geçmiş olsun diyelim 2 gün önce. Dün Kayseri'de yaşanan olaylar ardından ki Allah belalarını versin. Yani Türk toplumunun mutlaka bu noktada Türk ordusunun intikam alması lazım. Türk bayrağı yakıldı, Türk bayrağı indirildi. Türk ordusu gereken intikamı almalı. Ama bakalım hep birlikte göreceğiz. Çünkü ordunun başında da siyasetçiler var ve ona göre kararlar alınıyor, veriliyor. Siyaset, diplomasi bir satranç oyununa benzer. Eğer sen satranç oynamayı beceremezsen darma duman ederler seni. Ne atın kalır ne kalen kalır. Kalen ne kadar kuvvetli olursa olsun o kaleyi çünkü tutan bir el var, tutuyor ve hop karşı tarafa veriyor, yediriyor. Şu andaki durum böyle. Tabii bakıyoruz mesela bu tür ayaklanmaların olduğu yerlerde de genellikle iktidar partisine oy veren kesim var. Ama burada işte sebep sonuç ilişkisini eğer tam olarak doğru kuramazsak Problemlerle karşılaşmaya devam ederiz. Yani mesela iktidar partisinin bugüne kadarki politikası neydi? Hep göçmenlerden yanaydı ya da sığınmacı diyelim, sığınmacılardan yanaydı ve bir işte ensar, muhacir sohbeti dönüyordu. İşte Kur'an-ı Kerim'den örnekler veriliyordu. Bizim din kardeşlerimiz, efendim işte Osmanlı toprağının bakiyesi vesaire. Ona bakarsan Fas'a kadar Osmanlı toprağının bakiyesi. Hepsini şimdi geri mi toplayacağız? Osmanlı toprağının bakiyesi diye. Bir sürü böyle örnekler verildi ve ne oldu? Kayseri'de gitti oy verdi, yani büyük ölçüde oy veren bir grup iktidara. Şimdi yarın, dün ayaklandı ama yarın mesela seçim olsa herhalde yine oy verecekler yani. Yine aynı şekilde oy verilecek. Tabii onların da kendilerine göre gerekçeleri var ama işte bu gerekçeleri oluştururken işte mesela ama CHP'de şöyle ama CHP'de böyle deyip sadece olayı CHP AK Parti arasındaki rekabete indirgemek de doğru değil. Başka siyasi partiler de var. Yani onlar da değerlendirilebilir. Fakat bu yapılmıyor. Devamlı bu böyle kendisini tekrar edip duruyor bu olaylar. Özellikle Anadolu maalesef yani bu şekilde. Yani biliyorsunuz kimseye karşı özel bir şeyimiz yok. Nefretimiz yok. Herkes bu ülkenin vatandaşıdır. Ama bizim geçmişte almış olduğumuz kararlarda bugün aldığımız, karşımıza çıkan durumların birer sebebi. Yani o sebep sonuç ilişkisini kuramadığımız müddetçe bu sorunlarla karşı karşıya kalmaya devam ederiz. Yani bugün bu olur, yarın başka bir şey olur, başka bir gün başka bir şey olur. Türk toplumu hatta geçen gün bir uluslararası çalışmalar yapan bir eğitim profesörü Türk öğrencilerinin ezberleme konusunda çok çok iyi olduğunu ama olguyla görüş arasındaki farkı ayırt edemediğini söyledi. Yani bu şu anlama geliyor. Ne olgudur ne görüştür, ikisinin arasındaki farkı bilmiyor. Olgu dediğimiz şey şu, gerçek. Yani bu bir olgu, bu da bir görüş. Görüşü olgu zannediyor, olguyu görüş zannediyor. İkisi arasındaki farkı bilmeyen adama sen ne anlatırsan anlat, hiçbir şeyi olmayacak bunun. Hani hiçbir faydası olmayacak. Dolayısıyla çok da fazla anlatmanın da bir anlamı yok. O yüzden yine dönüyorsun GK'ya. Ama şu son kanunlarla birlikte GK bile çok mümkün değil. <laughs> Yani artık tamamen G noktasına doğru bir <laughs> hücum var ve artık gözünüze kurtaramıyorsun. Çünkü göz vergisi bile geliyor. Ama olabildiği kadar bakalım. Mavi lacivert demiş ki gerçek para yok. Olgu ya da görüş diyelim. Döviz rezervimiz çok. Para var, dolar olarak var.
Evet. Şimdi biraz sizden gelen yorumlara bakacağım. Ondan sonra da kapatırız. Bu arada videomuzu, canlı yayınımızı beğenirseniz çok sevinirim. Şöyle beğen tuşuna basarsanız çok memnun olurum. Ayrıca hala abone olmadıysanız abone olursanız da memnun olurum diyelim. Bu gündüz yayınları nasıl bu arada arkadaşlar? Yani chat bölümüne bakıyorum. Aynı kadro yine burada. Devam. RK mesela, Mavi Lacivert. Aynı kadroyu görüyorum. Evet. Şöyle bir yorum buluyorum. SR ne demiş? Evlenecek insanı bulduktan sonra gerisi anlayışla hallolur. Yani ben gereksiz masrafları kastettim. Yoksa tabii ki evi geçindirebilmek gerek. Tabii ki o anlayışla bir insanı bulduğunda evlen. O ayrı bir konu. Ama maalesef günümüzde, yani ben erkek olduğum için tabii belki taraflı bakıyor olabilirim ama erkeklerin de mutlaka hataları vardır. Fakat kızlar genellikle evlenmeyi bir standart yükselişi olarak görüyorlar. Yani evlendiği zaman standartlarının yükseleceğini zannediyor. Halbuki öyle bir şey yok. Hayat devam ediyor. Yani her şey kocanın sırtında falan değil ama böyle bir anlayış var. O yüzden doğru kişiyi bulmak, bütün her şeyiyle birlikte hayatı paylaşacak kişiyi bulmak çok kolay değil. <clears throat> Evet. Ölsek şu an tabuta para yok demiş. Tabutu zaten belediye veriyor. Aynı tabutla binlerce kişiyi gömüyorlar. Biliyorsunuz İslam aleminde kefenle gömülüyor. Tabuttan çıkartıyorlar. O tabut daha sonra tekrar kullanılıyor. Bu da önemli bir bilgiydi. <laughs> Bayağı önemli bilgi. Nazım Çetiner demiş ki en iyisi kaçmak, TC kimliğini at gitsin. Şöyle bir yöntem de olabilir Nazım. Tavsiye etmiyoruz ama teknik olarak mümkün. Mesela bir şekilde Suriye tarafına geçip oradan tekrardan içeriye girip ya Habibi ben Arabik falan deyip Suriyeli kimlik kartı alabilirsin. Öyle olduğunda Türk vatandaşlarına oranla bir tık daha önde oluyorsun ülke içinde. En azından sağlık hizmetleri falan daha iyi oluyor. Belediyeler daha çok ilgileniyor. Sadece Türkçe konuşma, kendini biraz tut, Arap rolü yap. Yani kimliğin falan da yok zaten. Öyle selamünaleyküm diye gir göçmen bürosuna. Sana o şeyi <laughs> kimlik kartını veriyorlar. Tabii yutturabilmen lazım. <clears throat> Uçak bileti mi alalım, çıkış harcı mı ödeyelim? Ya bir de uçak bileti mevzusu var. Bu Türk Hava Yolları da pahalı. Yani diğer hava yollarıyla kıyasladığımızda pahalı. Ya kardeşim bir ülkede her şey mi pahalı olur ya? Yani zaten gelir yok doğru düzgün. Bir de üstüne üstlük para da yok. Bir de üstüne üstlük her şey son derece pahalı. Bir yerden bir yere gitmek zaten zor. Çok zor. Acaba diyorum Türkiye gerçekten bunu konuda da bir pilot bölge olarak mı seçildi? Yani eğer kaosu arttırmak istemiyorsan insanların hareket etmesini engellemen lazım. Yani termodinamiğin 3. kuralı. <laughs> Kaosu azaltmak istiyorsan hareketi azalt. Türkiye'de de belki bu deneniyor olabilir. Kimse hiçbir yere gidemezse kaos da azalmış olur. Evet, İlker Faktörü Cem Parakende durdu demiş. Vergi de toplayamayacaklar, evet. Bir eğri vardır vergide. Laffer eğrisi derler. Laffer eğrisi şu. Yani bir yere kadar senin topladığın vergiler devletin kasasını doldurur ama bir yerden sonra eğer çok fazla vergi almaya kalkarsan bu sefer üreticilerin üretim yapma isteğini azaltırsın. Tüketicilerin tüketim yapma isteğini tamamen azaltırsın. Dolayısıyla piyasada hareketlilik olmaz ve toplamda topladığın vergi sayısı azalır. Yani bunu bir sanatçı olarak düşünün. Mesela bir şarkıcı konser veriyor. Biletleri 500 liradan satarsa eğer <clears throat> 1000 kişi konsere gelecek. 1000 liradan satarsa eğer 100 kişi konsere gelecek. O zaman 500 liradan satması daha mantıklı. Çünkü 1000 liradan sattığında konser salonunu dolduramayacak gibi. Gerçi o paralara da pek konser kalmadı galiba. Bayağı yükseldi fiyatlar. Hani şimdi Tarkan konser verse herhalde 2-3 bin liradan aşağıya vermez. Son durumu bilen var mı Tarkan konserlerini? Genelde Harbiye'de açık havada veriyordu. Evet. <clears throat> GK Kulüp Başkanı Cem Özüak demiş RK. GK candır. Gerisi heyecandır. Önce can, sonra canan. Yani önce GK. Evet. Bir de bu kira zammına bu %25 muhabbeti var. %25'i niye çıkarttık, niye kaldırıyoruz? Hadi kaldırdın diyelim ki zaten şimdi ne olacak? %25'i kaldırdın, enflasyon düşecek diyor Mehmet Şimşek. %25 olmayacak da %35 olacak zamlar.
Tarkan dişlerini mi yaptırmış? Sesi bir garip çıkıyor demiş Esereyn. Mehmet Emin Duran gündüz yayını. Oo demiş. Oo evet, gündüz yayını. <laughs> Ya bu akşam maç vardı. Bilmiyorum, gündüz yayın da fena değil sanki. Neyse, duruma göre bakacağız arkadaşlar. Evet, isterseniz bitirelim bugün. Ben içimdekileri döktüm. Bakayım eksik kalan bir şey var mı? Evet, hemen hemen her şeyi anlattık. Sonuç olarak parti devam ediyor. Daha sert bir şekilde partiye devam edecekler. Hazır olun sevgili dostlar. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hasta la vista. Bay bay.